Kızlar bir sürü yorum yapmışsınız. Hiçbirisine cevap yazamadım. Sadece beğendim. Hala etkisi altından çıkamadım. Yani o videoyu ben deprem olduktan 2 saat sonra eve girebildik sadece.
2 saatti. 2 saatte.
Çünkü oğlum falan ayakkabıları falan yoktu. Ayağında çorap yoktu.
2 saatte. 2 saat.
Mecbur girmek zorundaydık. Eve girdik işte. Sonra o evlerin, yani evin çatlak yerlerini falan görünce daha size gösteremediğim yerler var.
2 saatte. 2 saatte.
Perdelerin arkasında, cam kenarlarında falan bayağı çatlaklar oluşmuş. Onları görmedim ben, gösteremedim. Yani Allah yardımcımız olsun. Rabbim beterinden saklasın. Allah'ım bizi bu mübarek günlerde korusun, kollasın diyorum. Güzel dilekleriniz için teşekkür ederim. Zaten 2 gündür falan dediğim gibi sırt ağrısı çok çekiyordum. Randevu aldım. Doktora gideceğim yarın. Gidebilirsem inşallah.
Sen kalkıyorsun anne.
Üstüne bir de böyle deprem olunca yani ben çok aşırı korktum kızlar. Benim biraz fobim var bu konuda. Çok aşırı korktum. Evde tek başınaydım. Oğlum uyuyordu. Yani çocuğumu aldığım gibi dışarıya koştum. Nasıl koştum? Komşularım karşıladılar. Onlar da koşuyorlardı. Herkes çığlık çığlığaydı. Gerçekten kızlar çok şiddetli oldu. Hiç yani bu kadar şiddetli olmamıştı. Böyle alttan kızlar güm diye böyle bir çatırtı koptu. Ama nasıl şekilde yani sallandı. Albümlerim falan hep yere düşmüş, ortadan ikiye yarılmış. Yani varsın olsun, isterse ev kırılsın, dökülsün, canımıza bir şey gelmesin. Önemli olan canımız yani. Dedim ki ama herhalde yani bitti dedim yani. Hani kelime-i şehadet getirdim, bitti dedim. Çünkü gerçekten çok şiddetli oldu. Dizlerim falan tutmadı. Komşum karşıladı. Kapıyı açınca çığlık çığlığa herkes. Komşum kucağından o şeyle çocuğu alıp inmiş, Çınar'ı. Ben de arkadan anahtarı ve telefonumu alabildiğim gibi çıktım. Herkes dışarılardaydı saatlerce. Şu an hala evlerine girmeyenler var. Hala parklara, hani bu plaj sandalyeleri var ya, o sandalyelerine çocuklarına yiyecek içecek alan, çocuklarını alan dışarılara çıkmış kızlar. İşte enişteniz gelene kadar ben de parkta durdum. Enişteniz gelince eve girdik. O da baktı evin hasarlarına, bayağı bir şaşırdı. Çok derin bir çatlak yok yani, dışarısı görülecek derecede değil. Ama kızlar o kadar çatlak olması bile bence iyi, hoş bir şey değil, sakıncalı. Ev sahibini aradık hemen. Böyle böyle dedik. Şimdi ev sahibi sigorta şirketini falan arayacak. Hep birlikte artık ne zaman olur bilmiyorum. Gidecekler, halledecekler, gelip bakacaklar. Çünkü apartmanın dışında da hasarlar var. Bakılacak yani. Artık neyse ne olacaksa bilmiyorum. Yapılacak.
Yani biraz şey bir video olmuş, çok ağlamaklı bir video olmuş. Sizleri de üzmüşüm, özür dilerim. Ama o an gerçekten telefonlar falan çekmiyordu. Hiç kimseye ulaşamadım, kimse de bana ulaşamamış. Böyle ilk aklıma gelen sizler oldunuz. Yani o an sizlerle paylaşmak istedim. Elime nasıl aldım, nasıl video çektim onu bile yani bilmiyorum. Tabii o zaman sakinleşmiştim artık deprem olduktan 2 saat sonra. Deprem 6.3 şiddetinde olmuş ve biz o şiddetle dışarıya çıktığımız zaman dışarıda 15 dakika sonra da bir 4.9 şiddetinde daha oldu deprem. Onu biz çok hissetmedik dışarıda olduğumuz için. Yani bilmiyorum, zor oldu. Canlarım, sürekli kestim videoyu. Teyzem aradı bu sefer de, arayan arayana yani. Merak etmişler. O yüzden kesmek zorunda kaldım. Lafım da nerede kaldı bilmiyorum, unuttum. Yani bu yüzden çekiyorum, şu yüzden videoyu. Merak etmeyin. Benle birlikte üzülenler, ağlayanlar olmuş. Kıyamam sizin gözyaşlarınıza, kurban olurum size canlarım benim. Ben iyiyim kızlar. Hala etkisi altından çıkamadım. Yalan söyleyemem. Diz kapaklarıma kadar ağrıyor yani. Etkisinden çıkamadım ama yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor. Ne yapalım? Yani dokunsanız yine ağlayacağım. Kötüyüm. Ama işte dediğim gibi kızlar, yine merak etmeyin. Yani sapasağlamız. Allah'a bin şükür. Bir şeyimiz yok. Yemek falan tabii yapamadım. Şimdi ne yapacağım? Şöyle biraz nohutum var kızlar. Onu çıkarttım. Nohutlu pirinç pilavı yapacağım. Bir de yanına mercimek çorbası yapacağım. Bugünlük böyle olacak. Öyle kızlar, iftar saatine de az kaldı. Yani tek tek hepinize cevap yazamadığım için böyle bir hemen kısa video çekip merak etmeyin diye atmak istedim. İnşallah kimsenin canına bir zarar gelmemiştir. Bizim burada 2 tane bayan bayıldı. Ambulans falan geldi. Korkmuşlar, bayılmışlar. Takipçim var İzmir'de olanlar, bu depremi yaşayanlar. Depremi benle birlikte yaşayanlara da çok çok geçmiş olsun diyorum hepsine. Onlara da diyorum korkmasınlar. Ben çok korktum. Gerçekten korkmayın yani kızlar. Evde tek başına olmam, küçük çocuğumun olması, yani bir anda öyle bir ağır sallantı geçirmem ve evime girdiğimde evimin duvarlarını çatlak bir şekilde bulmam beni çok etkiledi. Yani tekrar göstereyim size durumu. Sizler de görün.
Kızlar şu albüm falan zaten burada tepedeydi. Buradan düşmüş. Aşağı yarılmış ortadan ikiye. Şu çatlak şu dış duvardan geliyor. Apartmanın dışından da gözüküyor. Dış duvardan gelip şöyle aşağıya doğru kızlar iniyor. Şöyle aşağıya doğru iniyor. Şurada yine ince çatlaklar var ama onları siz göremiyor olabilirsiniz. Şuradakileri göremiyor olabilirsiniz. Şu koridorun şu kısmında orası bayağı çatlak. Şurayı da sonradan gördük. Bir saniye. Şurası da bu şekilde kızlar olmuş. Böyle upuzun cama kadar çatlamış. Yani bunlar da beni çok etkiledi. Gerçekten çok etkiledi. Yine diyorum şükürler olsun canlarım. İyiyiz, sağlıklıyız. Şu an yani bir şeyimiz yok. İnşallah bir daha olmaz diyorum. Yani inşallah Rabbim bu korkuyu bize yaşatmasın bir daha diyorum. Ve size veda ediyorum kızlar. Kendinize iyi bakın canlarım. Görüşürüz.